Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün seninle ilgili akıldan, yürekten geçenleri açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şöyle şunu bir alalım. Seninle ilgili. Hmm. Şimdi bir kere arkadaşlar bu kişi sanki bakın sizinle ilgili kalıcı bir şeylere başlamak, kalıcı bir ilişkiye başlamak. Zaten tabii ki dağılan bir ilişkiniz varsa bunu düzeltebilmek ve tekrar başlatabilmekle ilgili. Öncelikle kafasından düşünceler geçtiğini söyleyebiliriz. Tabii ki bu kafasından düşünceler geçmesi demek, aa evet hemen istiyor, yarın sizinle başlamak istiyor ya başlayacak. İlla sadece bu anlamda değil ki olabilir. Diğer kartların eşliğinde bakacağız. Burada önemli olan bunu göz ardı etmemesi. Bununla ilgili acaba nasıl olur, olur muydu, olmaz mıydı şeklinde bir durum içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ee, yine birbirinize tılsımla ilgili bağlayan konularda, mekanlarda, ortak yerlerde bulunmak durumunda kalıyorsanız bu kişi o bağdan size karşı duygusal bir şeyler hissetmeye yine başladığı da bir sürece yine yeni yeni geçiyor olabilir arkadaşlar. Yani e, işte e, şurada şu departmanda çalışan kız kim, haberiniz var mı ya da çocuk kim? İşte ondan sonra ne bileyim iş arkadaşınız vesaire ama sonra bir bakıyor aşka dönüşüyor gibi bunu düşünebilirsiniz. Böyle bir yeni duygular ya da yeni olmasanız bile birbirinizi tanıma süreciniz, duyguların yeni olması, birlikte acaba yeni bir şeylere başlamak, bir ilişkinin başlangıcı nasıl olur şeklinde. Evet, şu an için Toprak Kralı kartıyla gayet temkinli bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu başlangıçları da sanki bir yandan da olur mu olmaz mı konusunda ciddi ciddi göz ardı etmeden düşündüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakalım.
Evet, bakın kendini size aynı bakın kupa asındaki kızın elindeki kupa gibi. Elindeki bu da mumu e, e, sunuyor. Yani bunu ciddi ciddi düşünüyor sanki bu kişi arkadaşlar. Yani ben bu kişiye kendimi adasam mı? Adanmış bir ilişkiye başlasak mı? E, bir şekilde evet ona karşı bir şeyler hissediyorum. Hatta duygularım şöyle şöyleyken daha farklı bir boyuta doğru evet ulaşmaya başladı. Ama bu gerçek anlamda bir ilişkiye acaba dönüşse mi şeklinde de, yani şöyle duygusal açıdan baktığınız zaman size bir evet adanmışlık e, durumu içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ama bunun gerçek boyutta nasıl olacağı konusunda bakın o kupayı size sunup sunmayacağı konusunu ciddi ciddi bu dönem içerisinde göz ardı etmiyor olabilir, gözden geçiriyor olabilir arkadaşlar. Seninle ilgili akıldan yürekten geçen. Hmm, burada başarısız olma korkusu var ve bu başarısız olma korkusu en çok neden kaynaklanıyor olabilir biliyor, biliyor musunuz? Tam bakın ilk açılışı Toprak Kralı kartıyla başladık arkadaşlar. Toprak Kralı'nın şöyle bir özelliği vardır. Hayatta evet kalıcı bir şeyler elde etmek ister ama her yaptığı işi yüz kere düşünmeden yapmaz. Emin olmak ister ve bu zaman zaman e, olumsuzu düşünmekten fazla e, önünü arkasını düşünmekten hareket etmekte toprak enerjisi buradan geliyor işte yavaşlıkları yavaş bir durumda olmasına sebep oluyor olabilir. Dolayısıyla burada biraz böyle bir e, başarısız olurum korkusunu da fazlasıyla yaşadığını, tedbire ihtiyaç duyan, bakın ağacın önünde duruyor adam, yani böyle sanki köklerine ihtiyaç duyan da bir enerjisi var gibi arkadaşlar. Kimi der ki ben aşk adamı değilim, yüzüme gözüme bulaştırabilirim. Kimi der ki evet onu zamanında zaten hayal kırıklığına uğrattım, şimdi zaten beni almaz. Her halükarda bir tedbirli ilerlemeye ihtiyaç duyan hali olduğunu söyleyebiliriz. Büyük Arkana Güneş kartı ile beraber bakın ellerin arasından o kalbi sizinle birlikte görüyor arkadaşlar bu kişi. Ve bakın burada bir ateş ve burada da bakın güneş ışınları geliyor.
Bu ateş enerjisine ulaşmakla ilgili. Yani sanki şöyle söyleyebilirim. Duyguları sizinle ilgili her geçen gün daha da büyüyor olabilir. Duyguları her geçen gün artıyor olabilir. E, neden olmasın ki vesaire duygusu veya düşüncesi artıyor olabilir. Kendini adamak konusunda, belki kendisini kimilerisi affettirmek konusunda ama yine o başarısızlık korkusu toprak enerjisinden gelen bir nevi şu an için bu kişi de biraz etkili oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama sanki işte küsseniz barışabilmek istiyor. E, ne bileyim hiç konuşmuyorsa, uzaktan sizi görüyorsa aslında kimsiniz bir öğrenebilmek istiyor. Kendini bir şekilde ispatlamak istiyor sanki. Öne çıkarak, bak ben buradayım diyerek. Toprak beşlisi. Yine toprak çıktı bu arada. Ateş yedilisi. Olabilecek herhangi bir ayrılığa karşı kendini sanki korunmaya almış gibi bir enerjisi var bu kişinin. Ya da her an gidebilirsiniz. Her an belki de onu kapının dışarısında bırakabilirsiniz. Belki de gönlünüz yoktur. Ya da şu an için tartışmalı bir ortamınız varsa bunu da aslında bir yandan da evet kenara bırakan bir tavrı olduğunu açıkçası söyleyemeyiz arkadaşlar. E, parayla ilgili yine toprak enerjisi olduğu için bir ilişki yaşayabilmesi için sizinle parayla ilgili sorunları olduğunu düşünüyor ve öncelikle onları halletmesi gerektiğini de düşünüyor olabilir. O yüzden bakalım diğer kartlara. Büyük hayalleri var ve bu hayalleriyle ilgili aslında karşısına çıkabilecek bütün engellerle mücadele edip onları bir şekilde alt edebilmek istiyor gibi gözüküyor. Cehennemin kapıları. Bakın sanki şey var arkadaşlar, bakın ve tılsım beşlisi de bir kapıdır biliyorsunuz, evdir. Evin dışında kalmak kapının dışarısında kalmaktır. Sanki şu an için ister ikinizin arasındaki belli sebeplerden olsun, ister dışsal e, istemeden de olsa faktörlerden oluyor olsun. Şu an için diyor ki bu ilişkiyi etkileyen ya da ortada olan bir cehennemin kapıları enerjisi var. Yani işte ben kapı dışarı bırakıldım ya da zaten ondan uzak durmam lazım çünkü şu şu engeller var. Ya da zaten benim beş kuruş param yok şu anda, zaten e, ilişki nasıl yaşayabilirim ki? Her halükarda bir olumsuz sanki savaşması ve mücadele etmesi gereken, bakın ellerinde ne var arkadaşlar, e, bir takım faktörler olduğunu düşünüyor. Büyük hayalleri var, siz ve ikinizi ilgilendirecek şekilde. Ama sanki bu hayallerle arasına giren bir takım enerjiler var. İşte bu enerjiler küsseniz sizden gelebilecek olan tepkiler olabilir kimilerine göre. Ee, e, her halükarda sanki o evin kapısından, o sıcak yuvaya doğru adım atmasını engelleyen bir takım faktörler var gibi düşünüyor karşınızdaki kişi. Ama onu bakın belki de cennetin kapısına dönüştürmekle ilgili aslında büyük hayalleri var gibi.
Aslında bakın aranızda değnek yedilisi, değnek sekizlisi arkadaşlar. Ee, açılmaz yolların açılmasını, engellerin ortadan kalkmasını, aslında tıkanmış enerjilerin ortadan kalkmasını ve aranızdaki durumun pozitif anlamda bir hareket sürecine doğru ilerlemesini çok fazlasıyla isteyen ve bu hayalleri gerçekleştirmek isteyen bir hali var gibi. Büyük Arkana Savaş Arabası. Bu dönem belli hedefleri var bu kişinin ve bu hedefler doğrultusunda ilerliyor olabilmekle birlikte aynı zamanda özellikle aranızda küslük ya da kırgınlık olanlar ya da ilk kim adım atacak inadına girenler de olmuş olabilir bu arada. Ve burada biraz çok hedefleri doğrultusunda ilerleyen bir durum içerisinde olabilir. Ne demek istediğimizi anlayacağız şimdi. Çünkü değnek kralı kendi içerisinde birazcık ukaladır. Pişmanlık, kahkaha. Ha. Bu kişide sanki şey bir enerji var arkadaşlar ya. Ya pişman olmaktan korktuğu için yarın öbür gün, önce küçük bir kısmından başlayacağım. İşi böyle dalgaya vuran, çok böyle ne bileyim duygularını, pişmanlığını göstermediği ya da kafasında kendisinin kahkaha atmasına sebep olacak daha kolay hedeflerin peşinden giden bir tavır içerisinde olabilmekle birlikte özellikle başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişkiniz varsa aslında çok pişmanlıkları olduğu halde, dedim ya az önce değnek kralında biraz ukalalık vardır ya da kendini beğenmişlik vardır, öyle söyleyelim. Burada şey yapıyor olabilir. Tamam, ben bu pişmanlığımı sana göstermeyeceğim. Aa, hayat çok güzel devam ediyor. Ya da etrafında atıyorum işte sizden hoşlanan biri etrafınızda dışarıdan baktığınız zaman çok umursamaz, çok vesaire gözüküyor olabilir ama aslında içten içe size duyguları vardır fakat bunu saklıyordur. Böyle bir imaj çizmesi gerekiyor, gerekiyordur ona göre. Bu tarz bir durum içerisinde olabilir gibi. Aslında bakın içten içe sizinle ilgili bir beklenti içerisinde bu kişi arkadaşlar. Evet. Aslında içten içe beklentide ama e, bu beklentiyi hani nin gerçekleşmesi için bunu çok belli ediyor olmuyor olabilir. Ya da işte egodan, gururdan bununla ilgili çok elini taşın altına koymuyor olabilir. E, Ya da işte aa, ilk o iş yerinde okulda o gelsin benimle konuşsun beklentisi içerisinde olabilir. Hayat böyle aa, çok iyiyim vesaireyim, iyi kariyer de yapıyorum. Arkadaşlarla bugün gezdik tozduk tavırları içerisindeyken arkadaşlar. Sanki bu tarz bir durumu var gibi. Özellikle geçmişiniz varsa aslında pişmanlıklarını telafi edebilmek ve bunu olumlu bir şeye çevirebilmeyi çok istiyor. Fakat bunu çok şu an için göstermiyor olabilir. Bambaşka bir imaj çiziyor olabilir. Keşke beni affetse ya da keşke ikinci bir şans gelse gibi e, aslında beklentiler içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bakın su dokuzlusu. Sizinle ilgili hayalleri olduğunu söyleyebiliriz. Böyle bir güzel flört etmek, küsseniz barışmak, işte mutlu anlar yaşamak, o kahkaha enerjisini aslında sizinle yaşamak, işte belki işte onu affetmeniz, bu kupa dokuzlusu enerjisine sizinle ulaşabilmeyi istiyor gibi. Bununla ilgili bayağı bir hayali var. Fakat bakın bunları gerçekleştirmekle ilgili bakın şimdi arkadaşlar su yedilisindeki kelimelerden bir tanesi oyalanma. Çünkü neden? Aşırı, aşırı analizden dolayı. Ve bu kupa dokuzlusunun resmine bakar mısınız? Sanki öyle vakit geçiriyor sadece. Tamam eğleniyor, iyi vesaire ama hani sanki e, e, boş vaktini dolduruyor sadece. Yani tavırlar çok böyle bir toprak enerjisi gibi, bir hava enerjisi gibi ya da değnek enerjisi, hani git ve onu al tavırları vesaire yok. Hani böyle ıslık çalıyor, oyalanıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani bu iki kartın toplamına baktığımız zaman evet diyor, benim seninle ilgili dualarım, dileklerim var diyor. Hayalleri var bu kişinin sizinle ilgili. Fakat burada o karar vermekte zorlanan yapısıyla birlikte oyalanan aynı zamanda bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani belki de bir, bir süreden beri, bayağı bir süreden beri bu kişinin karar vermesini bekliyor olabilirsiniz. O da zamana yaydıkça yayıyor olabilir. Umarım anlatabilmişimdir enerjisini. Bu arada yedi sayısı önemli. Şöyle bir üçgen var. Piramit şeklinde. yedi, yedi ve yedi arkadaşlar. Onu da hemen belirtelim. Bakın iletişim kurmak istiyor bu kişi sizinle. Merak ediyor siz kimsiniz, kimlerdensiniz, hayatınızda biri var mı, tekrar olabilir misiniz? Hepsi hepsi. Şöyle bir güzel böyle bir flört enerjisi içerisinde konuşmak, iletişim halinde olmak. Ama değil mi? Bunu yapmak ya da başlatmak ya da derinleştirmek için oyalanan bir hali var. Kiminizin evet belki bir ilişkisi vardır ama bu kişi belki de ciddiyete bindirmekle ilgili yanaşmıyordur. Belki de bir süreden beri kiminizin böyle bir beklentisi vardır. Oyalanıyor olabilir.
Evet, yani sanki sizinle genişlemek istiyor aslında bu kişi. Büyümek, ilerlemek, bakışıyorsanız ilişkiye başlamak, e, sizi tanımak. Bakın, kupa altılısı kartıyla beraber aranızda çok derin anlamda arkadaşlar bir ruh eşi bağlantısı hissettiğini söyleyebiliriz. Geçmişiniz varsa çok büyük bir özlem içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ve bir iletişim kurmaya ve sizinle tırnak içerisinde yayılma enerjisine aslında ihtiyaç duyan, bunu isteyen ama dediğim gibi burada bir oyalanma durumunda olan bir enerjisi var. Yine yedi. Evet bakın böyle bir kaçak göçek dövüşen bir hali var. Belki sakladığı bir şeyler var, bunu öğrenmenizi istemiyor. Çok net, çok dürüst, her şeyle kendini ortaya koyan bir tavır içerisinde olduğunu söyleyemeyiz. Ateş dokuzlusu kartıyla da beraber oldukça duygularını ve beklentilerini maskeleyen bir hali olmakla birlikte arkadaşlar, eğer diyaloğunuz olup da bir inat araya girdiyse oradaki sanki inadını da hala sürdüren de bir hali var gibi. Ondan da vazgeçmiyor gibi. Çok kontrolcü bir enerjisi olabilir. Hani duygularına kapılıp hareket etmektense kendini şu an için bir duvarın arkasında tutmayı daha çok uygulayan bir yaklaşım içerisinde olabilir. Bakın cennetin, bakın cehennemin kapıları da çıkmıştı. Şimdi cennetin kapıları var arkadaşlar. Cennetin kapılarının kendiliğinden açılmasını bekliyor olabilir açıkçası. Ve burada olabildiğince işte o bekleme sürecinde çok kontrolcü bir yaklaşımı olabilir gibi. Kupa beşlisi bakar mısınız ya? Neden böyle davranıyor bu kişi arkadaşlar? Sizle ya da başkalarıyla geçmişte yaşadığı aşk acılarından dolayı aynı şeyleri yaşamamak adına. Bakın. Ve o yüzden sanki cennetin kapılarının açılmasına şu kendisi tavır olarak kupa beşlisi ve altılısı peş peşe geldi bu arada bu desteden. Kendisi aslında bunun önündeki tek engel. Duvar ören kişi kendisi.
Şöyle düşünün, size hata yaptıysa aslında yine aynı şekilde bakın çok pişman, geçmişle ilgili hatalarıyla ilgili ama e, burada böyle bir şey gibi üste çıkmaya çalışıyor olabilir. Bunu işte göstermeyeyim, belli etmeyeyim, pişman olduğumu anlamasın. Çünkü gidersem güvenli alanımda kalayım çünkü reddedebilir beni. Olabildiğince kendi üzerinde ve duygularında otoriter bir hali var. Eski yaraları düşündükçe yine kendini aşktan koruyan, kendine bile belki de yalan söyleyen yine bir tavır içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Toprak onlusu, bakın bu bütünlüğü istiyor bu kişi sizinle arkadaşlar. Büyük arkana adalet. Küsseniz barışmak istiyor, ilişkiye başlayamadıysanız başlamak istiyor, bütün olmak istiyor aslında. Şu tılsım beşlisi enerjisinin bir tılsım onlusuna bakın. Dönüştüğü, tamamlanmaya gittiği aslında bir durum içerisinde olmak istiyor bu kişi. Belki kendine göre kimileri kendilerine de haksızlık yapıldığını düşünenler olabilir. İnadı vesaire var demiştim ya hatırlarsanız. Ama her halükarda yani sonuçta bir birlikteliği ve birleşmeyi istiyor bu kişi arkadaşlar. Bakın hani şey gibi düşünün. Yollarınız birbirinize çıksın. Sanki bir sizinle birleşmek bu kişinin hedefi aslında, aslında odak noktası. Ama burada işte biraz şey yapıyor olabilir arkadaşlar. Tek uçluluk kartı ile birlikte hani en çok sen belli et, en çok sen fedakarlık yap gibi bir durum. Ama birleşelim sonuçta. Evet bakın şu an için yol ayrımında, şu an için sizinle ilgili bir karar vermeye çalıştığı süreçte arkadaşlar. Ve aslında duygusal olarak baktığınız zaman kararı aslında bütün yolları size çıkıyor bu kişinin. Ama burada sanki biraz sorumluluğu daha çok size atan bir hali var gibi. Ve dedim ya tek uçluluk bakın nereye gideceğini biliyor aslında, nereye gitmek istediğini bu yol ayrımındayken. Ama burada işte bunu başlatacak şeyi daha çok sizden bekliyor gibi. Tamam yönün belli, tek taraf ama yine burada kim emek verecek daha çok konusunda da daha çok sizden sanki bekliyor gibi. Gerçek anlamda duyguların olduğunu söyleyebiliriz. Kupa Kralı kartı ile beraber yoğun duyguların olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu duygularla ilgili şu an için bakın çok iyi bunları muhafaza etme. Bakın duygusal ustalık anlamında, yani duyguları ustaca idare etmek anlamına gelebilecek bir şekilde resmetmişler Kupa Kralı kartını. Evet sana karşı duygularım var ve ben birleşmeyi gerçekten istiyorum. Evet bütün yollarım evet sana çıkıyor ama burada senden bir şeyler bekliyorum sanki tavrı var gibi.
Bakın, arada bir aşk teklifin olmasını ve bu ilişkiyle ilgili, bu ilişkiye aslında teslim olunarak, öyle söyleyebilirim arkadaşlar, bir teslimiyetle birlikte iki kişinin birleşebildiği bir durum içerisinde aslında sizinle olmak istediğini söyleyebiliriz. Ama kendini demek ki e, geri tutuyor. Kılıç ikilisi kartıyla beraber oldukça durağan, oldukça kararsız, zaten yol ayrımı var demiştik. Evet, duygusal anlamda bir kararı var ama bunu gerçek anlamda bir karara dönüştürmekle ilgili topu sizin sahanıza atan bir e, enerji içerisinde arkadaşlar. Zaten çok sağlamcı olduğunu ta en baştan söylemiştik ve bakın burada teklif kartı ve burada da bakın adama kartı. İkisi de bir şey uzatıyor elle birlikte. Bunlarla ilgili kafasından düşünceler geçiyor ama son raddede o sorumluluğu almıyor gibi. Burada sanki ikiniz de, yani sizin de kararsız olduğunuzu ya da sizinle sizin de yani bir şekilde e, onunla ilgili çok böyle pozitif anlamda verici bir enerji içerisinde olmadığınızı e, düşünüyor olabilir. Sizin de çok durağan bir tav- tavır içerisinde yine olduğunuzu düşünüyor olabilir. Şöyle düşünün, iki inatçı keçi birbirinden bir şey bekliyor gibi sanki bir durum içerisinde. Çok sorguluyor. Şey vardır ya hani, doluya koysam almıyor, boşa koysam dolmuyor diye. Sürekli kafasında ama şöyle ama böyle bir hesaptır, bir kitaptır. Ee, zaten burada da ne yapıyor işte kafa karışıklığı, oyalanıyor demiştim. Ee, hani siz diyebilirsiniz, daha ne soruyor? Ee, hani yeter onu beklediğim diyorsunuzdur ama bu kişi hala böyle bir sorgulama. Belki de sizi test etmeye çalışıyor olabilir. Bu kap, bu fincan ne kadarını alabilecek, ne kadarını kaldırabilecek? Bakın sabrınızı test ediyor olabilir kimileri. Ama gerçekten kafasında da çok fazlasıyla sorgulamalar olduğunu söyleyebiliriz. Size mesaj kartları çekeceğim arkadaşlar. Evet, bakın şu an için kendini bir nevi merkeze almış vaziyette karşınızdaki kişi. Hani olabildiğince sanki merkezde kalarak, kendisiyle baş başa kalarak kendine göre içsel bir dengeyi korumaya çalışmak. İşte burada merkezde kalmak aynı zamanda e, kendini kendine daha çok değer vermek demeyelim de e, önce ben, hani önce benim çıkarım, önce benim duygularım, önce benim egom, gururum şeklinde de yine yaklaşıyor olabilir gibi karşınızdaki kişi. Olabildiğince sizinle ilgili dengede kalmaya e, ve hani duygularıyla hareket etmekten ziyade kendini öncelik vermeye e, daha çok uygulayan bir enerjisi var gibi arkadaşlar. Evet, bakalım size nasıl mesajlar var? Cesaret diyor. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme. Buradaki işin özeti olarak bu tek kart mı? Ben şunu anlıyorum arkadaşlar. Buradaki cesaretten kasıt karşınız, tabii ki bu tamamen size kalmış ama karşınızdaki kişiye gitmek değil, onsuz da yapabileceğiniz cesaretini önce kendinize, sonra karşınızdaki kişiye ispat etmektir. Çünkü aa işte bakışsak bana yetiyor. Mesela sadece bir örnek. Tamam ya boyuna gitsin gelsin gitsin gelsin ama yeter ki benim olsun demek yine daha azına yetinmektir. Dolayısıyla belli ki tam zıt yöne gitmek sizin açınızdan burada cesaretsizliktir. Dolayısıyla burada e, onun üstüne çok üsteleme, onunla ilgili beklentilerini çok belli etme, sadece ona bel bağlama, hayatın onsuz da olabileceğinin farkına varman ve bunun cesaretini göstermenle ilgili özellikle kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor gibi arkadaşlar. Bir kart daha seçelim. İşaretleri fark et diyor. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de, farkındalığını yükselt diyor. Şimdi bu kişi yani niye adım atmıyor? Acaba ne olabilir? Bakın. Ya da şöyle düşünün, bu zamana kadar ilişkiniz vardıysa gerçekten sorumluluk sahibi size istediklerinizi verebildi mi? Size karşı gerçekten dürüst olmaya hazır biri mi? Ya da tam tersi de olabilir. Belki size gerçekten sizi istediğini aslında anlatmaya çalışıyordur ama belki de sizde biraz yok ya beni istediğini zannetmiyorum durumu vardır. Her halükarda bunu artı ya da eksi olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Evren sana bir şekilde işaretler illaki gönderiyor de diyor ve bunları fark etmen ve bunlar neticesinde öyle ya da böyle tabii ki o işaretlerin ağırlığına bağlı bir şekilde hareket etmeni kartlar sana tavsiye ediyor arkadaşlar. Farkındalığını yüksek tut. Yani öyle hani Tabiri caizse uyuyarak geçirme. Gözünü dört aç, içgüdülerine güven, sezgilerine güven, aklına güven, tecrübelerine güven diyor arkadaşlar. Sonuçta buradaki açılımı izliyorsanız, e, aşkla ilgilenmeye başladıysanız az buçuk belli yaşa gelmiş insanlarsınızdır. Belki az buçuk deneyim olan kiminiz insanlarsınızdır. Dolayısıyla bunların hepsini harmanlayarak e, dikkatli bir şekilde e, aşk konusunda ilerlemeni tavsiye ediyor kartlar sana. Çünkü sen yani bir işaret gönderiliyor aslında diyor. Aslında hepimiz için hayatta belki de karşımıza bir sürü işaret çıkıyor herhangi bir konuyla ilgili ama birçoğunu belki de fark etmiyoruz. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.